Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Özge Gürel'den yeni paylaşımlar geldi. Gürel'in yepyeni fotoğraflarını sizlere sunuyorum. Yeni dizisiyle e, olan partnerleriyle olan fotoğraflarını setten paylaşan Gürel'in yepyeni karelerini sizler için videomda derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.